10 günlük Kapadokya tatiline gidiyoruz Part 2. Diğer videoda bahsettiğim en güzel kısım evet çömlek yapımıydı. Hem çok eğlendik hem de yaptıklarımızı aldık ama bence almayın çatlıyorlar. Hemen sonrasında yine Avanos'ta bulunan sallanan köprüye geçtik. Buraya gidip de benim gibi düşmemek için çaba sarf eden var mı? Avanos'un eski evlerini de ziyaret edip tekrar yola koyulduk. Sonraki durağımız Saruhan Kervansarayı oldu. Etrafı inceleyip tüm odalara girerken her zaman gitmek istediğim o kilimli ve rengarenk ışıklı stüdyoyu gördüm. Gökte ararken yerde buldum resmen. Bir sürü fotoğraf çekilip yola koyulduk. Bakalım Furkan bizi nereye getirmiş? Devrent Vadisi en tepelere kadar düşe kalka tırmandık resmen. Otele doğru giderken yol üstünde üç güzellere denk geldik. Ne güzel yol böyle. Otelimize geçip biraz dinlendikten sonra gece tekrar yemeğe çıktık ve karda mis gibi yürüyüş yaptık. Havası çok güzel. Sabah kahvaltımızı yapıp ilk otelle vedalaştık ve yola koyulduk. Göremeden ayrılmadan Sun Point'e küçük bir fotoğraf ve kahve molası verdik. Furkan beni buradan zorla çıkardı resmen. Bakın yolda kimlerle karşılaştık. Karlı havada tabii ki de Uçhisar Kalesi'ne de düşe kalka çıktık. Güvercinlik Vadisi'ne uğrayıp Kaymaklı Yeraltı şehrinde de kaybolduktan sonra ikinci otelimize geçtik. Dinlenip günün yorgunluğunu attıktan sonra akşam yemeği ve gece yürüyüşüne çıktık tabii ki. Bu da Furkan'ın bana küçük bir jesti. Sabah mükellef ve organik bir kahvaltıya uyandık. Karlar altında kahvemizi yudumlayıp düştük yine yollara. İlk olarak Asmalı Konağı ziyaret ettik. Artık otele çevrilmiş biliyor musunuz? Bizim rotamız biter mi hiç? Part 3'te görüşmek üzere. Bakalım 3 gündür kalkmayan balonlar kalkacak mı?